Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 2-3 Haziran yani Perşembe Cuma totalde sizler için 10 maç analizinde bulunacağım. Bundan sonra her gün hemen hemen videomuz olacak arkadaşlar. Ulusal ligler yani milli maçlar başladığı için video hemen hemen her gün olacaktır. Ulusal ligler hangi gün varsa her günde videomuz olacak arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yaz sezonuna girdik. Katıl gruplarımızda zaten kupon paylaşımlarında bulunuyoruz. Yaz sezonu için yine baktığımız zaman arkadaşlar ulusal ligler olsun, İsveç Ligi olsun, Danimarka 2. Ligi, Norveç 2. Ligi olsun. Yine Cuma gününden itibaren NBA finali ile devam edeceğiz. Onun dışında baktığımız zaman geceleyin arkadaşlar ABD Major Ligi var. Orada da şu anda 2'de 2 seriyle gidiyoruz. Onlar da Haziran'ın yanılmıyorsam 8'inden itibaren başlayacaklar. Yani Haziran fikstürü yine baktığımız zaman güzel bir fikstür. Zaten Haziran'dan sonra da hemen zaten bu milli maçlardan sonrasındaki hafta böyle yine Norveç ligleriydi, işte Finlandiya ligiydi, İsveç ligiydi derken Temmuz'da zaten yine UEFA Şampiyonlar Ligi eleme maçlarıyla yola devam edeceğiz. Baktığımız zaman arkadaşlar dediğim gibi katıl butonu üzerinden zaten Telegram gruplarıma giriyorsunuz. Bütün grupların zaten Telegram grubu mevcut. Telegram grubunda hareket ediyoruz. Yani katıl butonundan girsen de zaten otomatikman Telegram'a katılmış oluyorsun. Baktığımızda arkadaşlar NBA'de zaten biz sezon başladığından beri yani bu mecrayı bırak dünya rekorlarıyla devam ettik diyebiliriz. Yani aldığımız oranlar bizim, bakmayın şu son dönemde, yani şurada baktığımız zaman ekranda görüyorsunuz son 15 günde 13 tane kupon verdik, 10 tanesi başarılı. Yani böyle hani 1.80 kombinden bu serileri oluşturmuyoruz ya da bu başarıları sağlamıyoruz. Bizim zaten NBA lig zamanı da <laughs> yaptığımız seriler 3.50'den aşağı olmuyordu. 3 orandan aşağı olmuyordu. 4.85'ler, 5 oranlar. Şimdi de baktığımız zaman yine 15 günde 13 tane kupon vermişiz. 10 tane başarı sağlamışız arkadaşlar ve bu aldığımız oranlar zaten kayda değer oranlar. 3.50'ler, 3.10'lar, 3.06, 2.86, 2.56, 2.15, 4.80, 4.80 tarzında. Yani hep bu tarzda güzel işler yaptık. Güzel başarı sağladık. Bunu zaten ligler zamanı üstüne koya koya daha çok yapmıştık. Bu son zamanlardaki sadece playoff, NBA'lerin playoff maçları olsun, son 4 final karşılaşmalar olsun vesaire. Yani bunlarla bu işi yaptık. Biz zaten NBA'de fırtına gibi esmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi Golden State Boston mücadelesi olacak. Onu da zaten Cuma günden itibaren değerlendireceğiz. Onun dışında dediğim gibi arkadaşlar Katıl gruplarımızda kupon vermeye devam edeceğiz. Ulusal liglerden, milli maçlardan yani arkadaşlar bu şekilde zaten kupon paylaşımlarını YouTube'un katıl butonu üzerinden katılım sağlarsanız arkadaşlar, eğer ki kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız varsa buradan aramıza katılıp güzel işler yapıyoruz. Tabii ki de her zaman her gün kazanmak diye bir şey yok ama bizim bir aydaki yapmış olduğumuz başarılara ve bizim bir aydaki yaptığımız kupon oranlarına bakacaksın ve bu kupon oranlarını başarı sağlarken yaptığımız serilere bakacaksın. Kar marjına bakacaksın. Öyle 30 gün 30 günü verdiğim oranlara bakın. Zaten diyorum arkadaşlar bu mecrada ben yüksek oranlarla zaten meşhurum. O yüzden hani benim yaptığım başarılar hep böyle hani 1.60 1.70 kombinlerle oluşan bir başarı değil. Yani bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ha, bu başarı mıdır? Onlara göre başarı. Benim yoğurt yiyişim farklı. Ben sallıyorum ona gidip 50 TL atıp <laughs> yani 40 TL kazanıyorsan benim verdiğim kuponu zaten 50 TL atıp 250-300 TL kazanıyorsun. Ayrıca dediğim gibi yurt dışında verdiğim oranlar da daha yüksek oluyor. Onun dışında baktığımızda arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yıldız grubumuz var. En üst seviye olan paket grubu. Yıldız grubuna katılan arkadaşlarımız bütün gruplarda yer alıyor. Yıldız grubunda arkadaşlar düşük mislilik oran ve yıldız taktiğimiz var. Onu uyguluyoruz. Onun dışında NBA ve basketbol grubu var. Ve son olarak da arkadaşlar futbol grubumuz var. Bu şekilde arkadaşlar gruplarımıza kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katılım sağlayabilir. Telefonu iOS veya katılım yaşarken sorun yaşayan arkadaşlarımız demin de ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabımdan 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan bizlere ulaşırlarsa ben onlara yardımcı olurum. Yaptığımız başarıları da Instagram'dan veya yine topluluk sekmesinden takip edebilirsiniz. Hemen hızlıca ilk mücadelemizle başlayalım arkadaşlar. Güney Kıbrıs Kosova mücadelesi. Yani baktığımız zaman ilk maçlar olduğu için arkadaşlar biraz daha böyle temkinli gidin. Ben de zaten genelde hep yüksek oranlardan oluşturdum yine tercihlerimi arkadaşlar. Genelde en ideal tercihim ve yüksek oranlı tercih olarak sizlerle paylaşıyorum burada. Onun dışında dediğim gibi burada şimdilik tamamen böyle hep yine kayda değer yüksek oranlı tercihlerinde bulunacağım. Şimdi Güney Kıbrıs Kosova mücadelesine bakınca arkadaşlar ben bu mücadele için ikinci yarı daha çok gol olur tercihini sizlere öneriyorum. Güzel de bir oranı var. Bu şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Güney Kıbrıs Kosova ikinci yarı daha çok gol olur tercihi ön planda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bu mücadele için. Bandırma İstanbul mücadelesi, bakalım ki lige hangi takım gelecek. İki takım da renk katacağını düşünüyorum ama <laughs> İstanbul takımları da çoğaldı açıkçası. Benim de gönlüm Bandırma'dan yana diyebilirim açıkçası ama hak eden kazansın. İkisi de sonuçta buralara Bir emek vererek, bir başarı sağlayarak geldiler. Hak eden kazansın diyorum. Güzel bir mücadele olacaktır. Yani bu mücadele için yine arkadaşlar ikinci yarı daha çok gol olur tercihi en ideal tercihten yine yüksek orandan öneriyorum sizler için. Sebebi de şu, ben ilk yarıyı temkinli başlayacağını düşünüyorum. Böyle hani bir karambol oluşup veya işte ne bileyim bir penaltıdan gol çıkmadığı sürece zaten bu maçın ilk yarısı 0-0 ya da 1-0 biteceğini en kötü düşünüyorum arkadaşlar. İkinci yarı maçın açılacağını düşünüyorum. Dediğim gibi zaten hele ki ilk yarı bir gol çıksa bile yine ikinci yarı golü yiyen takım mecbur bastıracağından dolayı daha çok gol olacak yarının ikinci yarı olduğunu açıkçası düşünüyorum. Dediğim gibi en ideal tercihim ikinci yarı daha çok gol olur tercihi olacaktır. Maçın da 2-3 gol bandında biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. 1-1 ya da 2-1 Bandırma galibiyeti bekliyorum açıkçası. Baktığımız zaman bu maç için değerlendirmem bu şekilde olacak. Evet, Çek Cumhuriyeti İsviçre mücadelesine gelecek olursak İsviçre zaten biliyorsunuz ki Dünya Kupası biletini aldı arkadaşlar. Zaten dediğim gibi bu ulusal ligler arkadaşlar daha yeni ilk maçları olduğu için böyle biraz daha dediğim gibi izleyip göreceğiz artık hangi takımlar. Çünkü bir de yaz dönemine denk geldiği için artık futbolcular zaten tatil havasına girmiş. Ne şekilde oynayacaklarını da bilmiyoruz. O yüzden izleyip görmek her zaman faydalıdır. Baktığımızda bu mücadele için ben maç sonu 2. 2.15 oran vermiş arkadaşlar. Maç sonu 2 tercihini öneriyorum. 2-0 İsviçre galibiyeti de bekliyorum bu mücadele için arkadaşlar. Skorum da 2-0 olacaktır. Yani 2-3 gole de ideal olarak çekebilirsiniz. Bunu demek de istiyorum arkadaşlar. Yani bu maçta 2-3 gol tercihi de ideal duruyor ama ben direkt yüksek orandan hem sistem kuponlarınıza girer hem normal ekstra yapacağınız kuponlara ekleme de yapabilirsiniz. Maç sonu 2 tercihini sizlere sunuyorum. İspanya Portekiz mücadelesine gelecek olursak yine fikstürde baktığımız zaman önüne gelenin karşılıklı gol var oynayacağı karşılaşma <laughs> diyebilirim açıkçası. Tabii ki de olur mu? Olur iki takıma da baktığımız zaman ama ben böyle maçları genelde bu şekilde değerlendirmek istemiyorum. 2-3 gol tercihini sizlere öneriyorum. Dediğim gibi karşılıklı gol var da tabii ki de görünen, yani maça direkt baktığın zaman karşılıklı gol var. Herkesin yazacağı tercih zaten ama ben direkt 2-3 gol tercihini sizlere en ideal tercih olarak İspanya Portekiz mücadelesi için öneriyorum. İsrail İzlanda mücadelesi yüksekten yine böyle sistem kuponlarınız için arkadaşlar ilk yarı 1. İlk yarı 1, 2.46 oranı var. İlk yarı 1 tercihine sistem kuponlarınız ve ekstra kuponlarınız için de öneriyorum açıkçası. Şunu söylemek istiyorum. İsrail arkadaşlar kendi evinde çok hızlı başlayan bir ekip.
Daha önceden de bu İsrail'i ilk yarılarını çok net bir şekilde hep kazandık. O yüzden bunu ilk yarı olarak paylaşmak istedim. İlk yarı bir sistem kuponlarına girer. Onun dışında arkadaşlar ben İsrail'den de en az 2 gol bekliyorum. Yine oranı yüksek, 1.90 oranı var. Bu şekilde de isteyen değerlendirebilir ama ilk yarı bir tercihini yüksek orandan tek tercih olarak yine sunmak istiyorum sizler için arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Sırbistan Norveç mücadelesi arkadaşlar, karşılıklı gol var. Yani bu maçı üstte tutuyorum. Yani bir tarafın 3-0 yeneceğini düşünmüyorum. Üst olsa bile karşılıklı gol var olup üste doğru gideceğini düşündüğüm için direkt net tercih olarak karşılıklı gol var olarak en ideal tercih olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Baktığımız zaman Perşembe günü 6 maç analizimiz bu şekilde. Şimdi Cuma gününden 4 maç analizimiz var. Hemen hızlıca onları verelim. Evet arkadaşlar, maçlara geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Ben burada analiz olarak veriyorum. Yani burada vermiş olduğum şu 4 maç mesela bir kupon değil. Bazı arkadaşlar videoyu sararak izlediği için zannediyor ki burada verdiklerim hep kupon. Yani Perşembe günden 6 maç verdim, 6'sı bir kupon zannediyor. Burada verdiklerim tamamen analiz. Katıl grubunda ben kupon veriyorum. Zaten kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız gruba katılım sağlasınlar. Zaten analizlerimi beğenen arkadaşlarımız da videomuzu izlesinler. Bizim öyle gel işte %100 her gün kazanıyoruz diyen böyle embesil tipler mevcut olabiliyor zaten. Onların çoğu zaten dolandırıcı, net bir şekilde de söyleyeyim. Benim zaten arkadaşım yaptığım başarılar ortada. Benim kuponlarımı beğeniyorsan katıla da girersin. Videomu da izlersin. Olay bu. Burada zaten iki tane maçımdan kombin oluştursan 3 küsür oran veriyor. Yani Perşembe Cuma günü verdiğim oranlar zaten hep yüksek. Aklınıza hangisi yatıyorsa aynı görüşteyseniz sizler de değerlendirin arkadaşlar. Kazakistan, Azerbaycan ikinci yarı daha çok gol olur tercihi en ideal tercihim olacaktır. Hırvatistan, Avusturya arkadaşlar, yani Cuma günkü fikstürde 2-3 gol bandında bitecek olan, yani en böyle gözüme çarpan net maçlardan bir tanesi diyebilirim. 2-3 gol tercihini yine Hırvatistan Avusturya mücadelesi için sizlere ideal olarak sunuyorum. Fransa Danimarka arkadaşlar, bu mücadele için ben karşılıklı gol vara yöneleceğim. 1.86 oran vermiş. Yani ben burada Danimarka'dan gol bekliyorum açıkçası. Yani Fransa öyle oyuncuları biraz daha yıldız oyuncu olduğu için pek bu şeye önem vereceklerini açıkçası düşünmüyorum. Bilmiyorum, izlemedik gerçi ama yani bu mücadele için karşılıklı gol var 1.86'dan alırım, geçerim. Başka da hiçbir şekilde oynamam bu mücadeleye. Dediğim gibi en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Aynı görüşteyseniz değerlendirebilirsiniz. Belçika, Hollanda zaten Cuma günkü en güzel mücadele. Herkesin yönelebileceği karşılaşma açıkçası Belçika Hollanda olacaktır arkadaşlar. Tabii ki baktığım zaman ben burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. En ideal tercihler, işte buna oynanılabilecek tercihler, herkesin karşılıklı gol var ve üst tercihi olacaktır. Ben burada Onlara da katılıyorum. O görüşlere de katılıyorum. Gelme olasılıkları tabii ki de yüksek. Ama herkes oynayacak. O yüzden ben net bir şekilde Belçika'dan 2 gol bekliyorum arkadaşlar. Ev sahibi 1.5 gol üstü. 1.96 oranı var. Ev sahibi 1.5 gol üstünü yazar geçerim. Onun dışında maçın ikinci yarı yine açılıp daha çok gol olacağını düşünüyorum. Yani ilk yarı bir gol çıkacağını ya da hadi bilemedim belki 2, 2'yi belki zorlayabilir ama en kötü bir gol çıkacağını ve ikinci yarı maçında açılacağını düşünüyorum açıkçası. Yani ikinci yarı daha çok gol olur tercihi de bu mücadele için uygun bir seçenek olabilir. Ama ben en ideal tercihim ev sahibi 1.5 gol üstü en ideal tercihim olacaktır. 10 maç analizimiz bu şekilde arkadaşlar. Aklınıza hangisi yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Ben bunu her zaman söylüyorum. Benim gruplarıma kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katılım sağlıyor. Yani ben burada analiz olarak veriyorum. Kupon ve analizlerimi beğeniyorsan da kuponlarımı beğeniyorsan, bütçen de varsa ya yaptığım işleri de seviyorsan grubumuza katılabilirsin. Ben burada şunu altını yine tekrar çizerek söylemek istiyorum. Arkadaşlar bizim yaptığımız başarılar ortada. YouTube'un topluluk sekmesinden girip takip edebilirsin. Instagram'dan takip edebilirsin. Biz böyle hani sanki 30 günün 30 günü kimse kazandıramaz. Sen benim grubuma giriyorsan, kuponlarımı, analizlerimi beğeniyorsan giriyorsun. Ben de bir ay içerisinde yaptığım serilere, kazandırdığım oranlara, bunlara bakacaksın. Biz her ay zaten bir gelir sağlatıyoruz ama 30 günün 30 günü de kazanmıyoruz. Veya işte ne bileyim 30 günü işte örnek amaçlı söylüyorum. 20 kupon veriyorsak 20'sinin 20'si de gelmiyor. Böyle bir mantık yok. Böyle bir yeryüzünde insan yok. Yani bir gruba giriyorsan kardeşim ek gelir sağlatmaya yönelikse o gruba gir. Yoksa seni milyon dolarlık yapmıyor yani bu gruplar. Hiç bu YouTube mecrasında hangi gruba giriyorsan gir. Ben de öyleyim. Ben bir ay içerisinde sağlattığım ek gelirlere bakarım. Kendi stratejim var, kendi mantığım var. Bunu aktarıyorum. Bu mantık üzerinden oynuyoruz. Bu şekilde ek gelir sağlıyoruz. Defalarca da sağlıyoruz. Yani sezon başladığından beri her ay farklı bir şekilde ek gelir sağlamışız. Yeri gelmiş işte X bir ay dünya rekorlarıyla ek gelir sağlamışız. Yeri gelmiş Y bir ay böyle yine orta seviyede ek gelir sağlamışız. Yani buradaki temel amaç ek gelir sağlatmak. Yaptığın kupon oranları yani kombinler. Ben burada en iyi analizciyim diyen YouTube'da, tamam mı? 5-6 oranı, 4 oranı, tamam mı? Yurt dışı oranlarına göre değil. 5-6-4 oranı en iyi analizciyim diyen yani bir ayda 6 kere 7 kere en fazla kazandırır. Biz yeri geliyor bir haftada kazandırıyoruz. Yeri geliyor 2 günde kazandırıyoruz. Defalarca da kazandırdık ve halen de her ay aktif bir şekilde böyle oranlar kazandırıyoruz. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Buradan rahatlıkla kombin oluşturup aklınıza yatan maçları rahatlıkla kombin oluşturup sizler de rahatlıkla kazanacağınızı düşünüyorum. Bol şansımız olsun, herkese bol şans.